Çantamızın tabanı için on yedi tane zincir çektim. Üçüncü zincirden başlayarak bir, iki, aynı zincirin içine üç tane yarım trabzan, yani tığa bir kere dolayıp bir kere çekiyorum. bir, on üç tane yarım trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Son zincirime de altı tane yarım trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar zincirden devam ederek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Son zincirimin içine de üç tane yarım trabzanımı yaparak sıramı tamamlıyorum. Buraya işaretimizi koyup buraya C C ile bağlantısını yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde. Çantamızın tabanını yaptıktan sonra C C'mi yaptım, bir zincir çektim. Şimdi üst kısma nasıl geçiliyor bunu göstereceğim. İlmek aralarından batacağız. Ayakkabı tabanında yaptığımız gibi. Şöyle isterseniz arkadan öne batarak bundan ve bir sonrakine batıp çekiyorum. Bir sık iğnemi yapıyorum. Şöyle de yapabiliriz. Bunu da göstereyim. Çıktığım ilmekten batıyorum. Bir sonraki şöyle boşluklardan, ara boşluklardan, ara boşluktan çıktığım ilmeğin boşluğundan batıyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum. İlmeğimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Çıktığımız ilmekten batmaya dikkat edelim, yoksa ilmek sayılarımız eksilir. Tekrar çıktığım ilmekten batıyorum. Bir sonraki boşluktan çıkıyorum. İpimi çekiyorum ve sık iğnemi yapıyorum. İsterseniz böyle, fark etmez, nasıl daha rahat gelirse.
Dediğim gibi çıktığımız ilmekten batmayı sadece unutmayalım. İlmek sayılarımızda eksilmelerimiz olur. Bu şekilde yukarı çıkmış oluyoruz. Buradan da tekrar göstereyim. Çıktığım ilmek ve bir, bir sonraki ilmeğin boşluğundan çıkıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bir üst sıraya bu şekilde çıkmış oluyoruz.